Evet sevgili takipçilerim, hepinizin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Sizler arkadaşlar kademe kademe anlatacağım, ben sizlere söylemiştim. Ceketimizin şu anda mostrasını attım arkadaşlar. Cebinin filotasını vurdum. Kapakları çıkardım. Ben size şimdi cebinin filotasını nasıl vurdum onu göstereceğim arkadaşlar. Bakın bunları böyle kaymaması için görmüş olduğunuz şekilde arkadaşlar ilintiyle tutturuyorum bakın. Önce vuruyorum filotaları. Vurduktan sonra dikişlerini açıyorum arkadaşlar. Dikişlerini açtıktan sonra görmüş olduğunuz şekilde filotaları ilintiyle, bakın ilintiyle tutturuyorum arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Tutturduktan sonra etrafını komple ister elde dönün arkadaşlar, ister makinede dönün. Ben makinede dönüyorum. Şimdi bunun arkadaşlar mostrasını ben elde atacaktım. Elde attığım zaman benim en az 3 saat kaybım olacak arkadaşlar. Elde atmak daha temiz olur, daha düzgün olur. Makine gibi değil. Ama ben şu anda bunu mostrasını makinede atacağım arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz şekilde filotamı yaptım. Filotamızın bakın dikişlerini açtım. Dikişlerini açtıktan sonra içeriden yine etrafını komple arkadaşlar makinede döndüm. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar filotaya da yapışkan tele yapıştırıyorum. Bakın filotaya da yapışkan tele yapıştırıyorum. Cep kapağını nasıl çıkarıyorum arkadaşlar? Ben onun tarifini yapayım size. Şimdi bu çizgili kumaş arkadaşlar. Çizgili kumaşlarda şu üst taraf tutmaz arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz üst taraf tutmaz. Alt taraftaki çizgileri tutacağız arkadaşlar. Böyle bakın buna da yapışkan tele yapıştırdım. Kapak arkadaşlar, kapak, cep kapağı. Beyaz yapıştırdım özellikle görmeniz için arkadaşlar. Bakın buna da beyaz yapıştırdım görmeniz için. Bu cep kapağını arkadaşlar çıkarmak için bakın şu anda arka ile ön farklı arkadaşlar bakın. Şu anda burası arka, burası ön arkadaşlar bakın. Bu sol taraf arkadaşlar. Sol tarafı böyle görmüş olduğunuz arkadaşlar cebin bitiş yerinden getiriyorum. Kapağımızı böyle koyuyoruz arkadaşlar bakın. Görmüş olduğunuz gibi bütün alttaki çizgiler tutuyor arkadaşlar. Üstteki çizgiler tutmaz. Neden tutmaz? Üstteki arkadaşlar buradan kayma oluyor bak. Dikiş vuruyoruz buradan. Buradan dikiş vuruyoruz. Vurduğumuz için kayma oluyor. Kayma olduğu için üst tutmaz arkadaşlar. Altı tutturacağız. Bakın alt komple tutuyor. Çizimini nasıl yapıyorum arkadaşlar? Bakın çizgi taşını elime alıyorum böyle. Görmüş olduğunuz gibi buradan böyle işaretini alıyorum arkadaşlar bak. Üstteki çizgiden işaretini alıyorum. Buranın da arkadaşlar böyle işaretini alıyorum.
Böyle buranın da aynı şekilde arkadaşlar işaretini alıyorum. Aldıktan sonra işaret koyuyorum. Ondan sonra burayı çiziyorum arkadaşlar. Çizdikten sonra bu ön tarafı düz çiziyorum arkadaşlar, bak böyle. Ön taraf düz. Arkayı arkadaşlar bakın şimdi bu cep kapağının boyunun uzunluğu 15 santim arkadaşlar bakın. Yukarısı 15 santim. Aşağıya arkadaşlar yarım santim bu önden fazla yapıyoruz. Çıkış yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arka yarım santim arkadaşlar. Önden fazla çıkık oluyor. Bunun cebini vururken arkadaşlar, cep astarını vururken de kapak bittikten sonra takacağız. Cep astarını vururken de bu cep astarını böyle kapağı, şimdi unutmadan ben size söyleyeyim arkadaşlar. Şu kapağın bittiğini düşün arkadaşlar. Cep astarını içeriden böyle arkadaşlar kapağın ucundan vuracağız. Kavisli bir şekilde vuracağız. Neden? Cebi açtığımız zaman kapak cebin içine girdiği zaman arkadaşlar eğer böyle dümdüz vurursak bu cep kapağı cebin içerisinde kırılır arkadaşlar. Mostrayı da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ilintiledim. Düz çizgisini baz aldım. Ve şuraya da arkadaşlar bu yakanın bu ucuna da aşağı yukarı yarım santim kadar böyle bir bolluk verdim. Yarım santim kadar böyle bolluk verdim. Çevirdiğimiz zaman şimdi makinayı vuracağız arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz bunu ütüde içirdim ben arkadaşlar. Çevirdiğimiz zaman kasma yapmaması için yarım santim bolluk verdim arkadaşlar. Bu da astarımız arkadaşlar bakın. Bu da astarımız. Arka astarını kestim arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Bu da arka astarımız. Arkayı kestim. Bakın buradan yine arkadaşlar körük payı veriyorum. Bakın buradan 1,5 santim 2 santim kadar körük payı veriyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkayı da kestim. Şimdi mostrayı vuracağım arkadaşlar. Mostrayı vurduktan sonra çevireceğim. Ön astarı keseceğim. Ön astarı kestikten sonra kapağımıza astar çıkacak. Kapağımızı vuracağım arkadaşlar. Döneceğiz. Dönerken de bakın bunlar da arkadaşlar size söylüyorum hep tek filotanı yapıyorum diye arkadaşlar şeyleri. İç astarını, pantolonun cep astarlarını, ceketimizin iç astarlarını böyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tek filotadan yapıyorum. Nasıl yapıyorum size yine tarif edeyim. Vururken de tarif edeceğim arkadaşlar. 5 milim buradan vuruyorum. 5 milim buradan vuruyorum arkadaşlar. Ondan sonra pantolonu yaparken göstermiştim ben size. Ortadan açıyorum arkadaşlar. Çift filota cebimizi yapmış oluyoruz. Astara 4 tane arkadaşlar cep yapacağız. 3 tanesi sol tarafa, bir tanesi sağ tarafa arkadaşlar. Nasıl yapıyoruz? Bir tane normal kofra cebi. Kofra cebinin hemen 1 santim 2 santim altına kalem cebi yapacağız arkadaşlar. Onun da tam bu basenimizin üstüne arkadaşlar kibrit cebi yapacağız. Kibrit veya sigara koyması için. Şimdi arkadaşlar ben burayı burada kesiyorum. Yine sizlere kademe kademe anlatmaya devam edeceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu da mostramız arkadaşlar. Attım. Mostrayı vurayım. Çevireyim arkadaşlar. Çevirdikten sonra astarı keseyim. Sizlere tekrar göstereceğim arkadaşlar cep takılışını. Yaka nasıl çıkarıyorum onu da göstereceğim. Merak ediyorsunuz arkadaşlar. Yakanın astar kesilişi, tela kesilişi, işlemesini tekrar ben sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar.